Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kasabada yaşayan minik, cesur bir kedi varmış. Bu kedinin adı Miskin'miş. Ama adı sizi yanıltmasın, o hiç de miskin değilmiş. Günün büyük bir kısmını bahçede koşarak ve kuşların peşinden koşarak geçirirmiş. Bir gün Miskin, kasabanın dışındaki büyük ormana gitmeye karar vermiş. Herkes bu ormanın çok tehlikeli olduğunu söyler, oraya gitmemesi gerektiğini hatırlatırmış. Ama Miskin çok meraklıymış ve macerayı seviyormuş. Sabah erkenden, annesi hala uyurken sessizce evden çıkmış. Ay ışığı hala gökyüzündeymiş ve kuşlar yavaş yavaş ötmeye başlıyormuş. Miskin, patilerini sessizce yere basarak ormanın girişine kadar gelmiş. Ormana adım attığında ağaçların arasından geçen rüzgarın sesini duymuş. Ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe etraftaki ağaçlar daha da sıklaşmış ve gökyüzü neredeyse görünmez olmuş. Fakat Miskin korkmuyormuş, cesurca ilerlemiş.
Kim var orada?
Merhaba, ben Tombi. Bu ormanda ne arıyorsun?
Ben sadece etrafı keşfetmek istiyorum.
Peki, o zaman dikkatli olmalısın. Ormanın derinliklerinde yaşlı bir baykuş var. Her şeyi bilirmiş ama onu bulmak çok zordur.
Miskin'in merakı daha da artmış. O baykuşu bulmalıyım diyerek yoluna devam etmiş. Ormanda ilerlerken renkli kelebekler, şarkı söyleyen kuşlar ve koca koca mantarlar görmüş. Her şey o kadar büyüleyiciymiş ki zamanın nasıl geçtiğini fark etmemiş bile.
Merhaba, ben Miskin. Senin hakkında çok şey duydum. Bana ormanla ilgili bir şeyler öğretir misin?
Cesaretin takdire şayan, küçük kedi. Ama bilmen gereken en önemli şey, ormanda her canlının bir görevi olduğudur. Herkes bir diğerine yardım eder. Sen de yardıma ihtiyaç duyan birini arıyorsan, doğru yerdesin.
Hızla ileri atılır ve pençeleriyle sincapın düşmesini engeller. Squirrel, teşekkür ederim, beni kurtardın.
Gördün mü, Miskin? Cesaretin sayesinde bir arkadaş edindin ve ona yardım ettin. Gerçek cesaret sadece kendin için değil, başkaları için de bir şeyler yapabilmektir.
Miskin, ormandaki bu güzel dostlukları gördükten sonra mutlu bir şekilde evine dönmüş. Artık sadece cesur değil, aynı zamanda yardımsever bir kedi olarak bilinirmiş. Ve böylece Miskin her gün yeni maceralara atılmak için sabırsızlıkla uyanmaya devam etmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Miskin'in cesaretine, biri arkadaşlığın gücüne, diğeri de bu güzel hikayeyi dinleyen çocuklara. Son.